Saatlerimiz biri gösteriyor. Kendimizi fırına attık. Sabaha hazırlık yapacağız. Kahvaltı hazırlığı. Sinan Usta.
Evet, merhaba. Yağlı hamuru yoğuracağız şimdi.
Gecenin bu saatinde bizi neden getirdiniz buraya?
Vallahi yağlıyı çekelim dediniz. Öyle geldiniz bakalım. Hayırlısı.
Yağ aldınız ama ortada ben yağ görmüyorum. Un, tuz.
Aynen. Yağlının yapılışı zaten tuzla un. Başka bir şey yok. Maya falan yok. Hiçbir şey yok. Böyle sizin için bir özel hamur yoğuruyoruz böyle.
Un, tuz suyla oluşan bir hamur yoğuruyoruz. Tokat'ın meşhur yağlısını yapıyoruz. Tokat'ta çok sevilir. Özellikle kahvaltılarda. Gece yarısı başlanır hazırlıkları. Önce hamur yoğrulur. Daha sonra yağlanır, dinlendirilir. Tüm aşamalarını göreceğiz. Sinan Usta'yı itinayla izliyoruz.
Aynen.
Un, tuz, suyu karıştırdı. Güzel bir hamur yoğuruyor. Bize özel, göstermelik bir hamur yapıyor. Normalde çuval çuval yapılıyor. Hamurun kıvamı nasıl olacak ustam?
Böyle kulak memesi gibi olacak.
Kulak memesi kıvamında yoğuruyoruz.
Her aşamada dinlenmesi lazım. Yoğuruyoruz, dinleniyor. on dakika, on beş dakika. Kesiyoruz, on on beş dakika dinleniyor. Merdane vuruyoruz, on on beş dakika dinleniyor. Hepsi dinlenmeli gidiyor.
Hamurumuz yoğruldu.
Hamur yoruldu. Şimdi bir on dakika bekleyelim. Dinlensin, ondan sonra aşamalara geçeceğiz teker teker.
on dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuz yaklaşık on dakika dinlendi.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz Sinan Bey?
Şimdi hamurumuzu kesiyoruz. Böyle tek tek. Elimiz artık terazi oldu. Hepsi yüz on gramdır bunların. Böyle. İstiyorsanız teraziye bile koyabiliriz.
Şimdi onu soracaktım. İsterseniz tartalım.
Aynen.
Hadi deneyelim.
Tamam.
Bakalım yüz on gram gelecek mi? <laughs> Tartıyı getirdik, tartıyoruz. yüz on gram. Evet, şimdi ne yapıyoruz? yüz on gram geldi.
Böyle yuvarlıyoruz hamurları. Ondan sonra merdaneye geçeceğiz. Merdane vuracağız. Merdane vurduktan sonra yağlıyı serpmeye başlayacağız.
Tartıyı alacağız.
Aynen. Yağlaması bir on dakika mola veriyoruz. Bir çay molası. Ondan sonra devam edeceğiz.
Tamam, on dakika bekliyoruz. Yaklaşık bir on dakika daha geçti. Hamurlarımız dinlendi. Şimdi şefim
Şimdi merdane vuracağız. Tamam mı? Bu dedemin merdanesi.
merdanesini eline aldı ama bu merdane bildiğiniz merdanelerden değil, tarihi eser.
Evet. Aynen. kırk yıllık merdane bu. Dedemin merdanesi. Dedemden kalan. Böyle merdane vuracağız şimdi.
Şimdi merdaneyi açıyoruz. Bu aşamada yağımız geldi.
Aynen. Bundan sonrası aşama yağlı sürme. Katlıyoruz. Her parça yağ vuruyoruz.
Şimdi merdaneyi açıyoruz, üst üste koyuyoruz.
Evet.
Yapışmazlar ustam bunlar birbirlerine.
Yok, yapışmaz. Bunlar bir on dakika daha dinlenecek. Ondan sonra sepme aşaması.
Ne aşaması?
Sepme. Sepeceğiz yani.
Böyle büyüklükte böyle vura vura sepeceğiz.
Eyvah eyvah.
Ondan sonra her katına yağ vuracağız.
Hamurlarımızı birazcık açtık. Şimdi tekrar bekliyoruz on dakika daha.
on dakika daha bekleyeceğiz. Evet. on dakika sonra tekrar açım aşamasına başlayacağız.
Hamurlarımız tekrar dinlendi ve artık açmaya başlıyoruz.
Evet, açma aşamasına başlıyoruz.
Oklavasız merdanesiz.
Aynen.
Elimizle açacağız.
Elimizle açacağız, evet.
El yeteneği. Yağlıya yağlıya. Artık yağ giriyor devreye.
Aynen. Şu şekilde.
Bakın. Yağlayarak açıyoruz. Katmer gibi. Gaziantep katmeri gibi.
Böyle vura vura açıyoruz bunu.
Oo ustam. Harikasınız.
Her katına böyle yağ çalıyoruz. Böyle bohça haline yapıyoruz. Bunları tek tek tavaya basacağız tekrardan.
Dinlenmeye bırakıyoruz.
Aynen, dinleniyor. Her aşamasında dinleniyor böyle.
Bakın bu şekilde vura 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 elimizle açıyoruz. İncecik açılıyor. Yağlıyoruz, kapatıyoruz, yağlıyoruz, kapatıyoruz. Bohça şekline getiriyoruz. Yuvarlak bir şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. Tokat yağlısı. Şimdi ne kadar dinlenecek bu hamurlar şefim?
üç dört saat bunlar e, bekleyecek. Ondan sonra tavalara basacağız. O da dinlenecek. Ondan sonra fırına süreceğiz. En son aşaması. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz.
üç dört saat bekliyoruz. Diğer aşamasını üç dört saat sonra gireceğiz. Ben birazcık uyuyayım.
Tamam. Siz biraz uyuyun. Ondan sonra tekrardan yağlı yiyin.
Tamam. Yağladığımız hamurlar üç saattir dinleniyor. Şimdi bu hamurları tavaya basma zamanı. Nasıl basacağız Sinan?
Şimdi bunları tek tek tavaya koyacağız. Yumurtayla basıyoruz bunları. Güzel şöyle.
Bakın beze beze ayırdığımız hamurları yumurtayla basıyoruz.
Yuvarlak şeklinde böylece.
Yumurtanın akı ve sarısı karışık mı?
Yumurta da üstüne. Aynen. Suyla birazcık karışık. Sade yumurta da olmuyor. Sade su da olmuyor. Çok az bir şey su katıyoruz. Bu şekilde.
Tepsinin altı yağlı mı?
Yok.
Zaten hamur yağlı yeterince.
Aynen yağlı.
Yapışmaz.
Aynen yapışmıyor zaten. Her gün temizleniyor zaten tavalar. Böylece.
Bu şekilde basıyoruz.
Böylece fırına veriyoruz. Bu pişiyor böyle.
Şu an fırına vermeye hazır.
Evet, bir on dakika dinleniyor. Fırına veriyoruz bunu. Ondan sonra afiyetle yiyorsunuz.
Hadi ben hemen bunları fırına götüreceğim ama önce şimdi çökelekli yağlımızı hazırlayalım. Daha sonra taş fırına gideceğiz. Taş fırında odun ateşinde.
Evet.
Çevire çevire pişireceğiz. Evet, şimdi çökelekli yağlıyı basıyoruz.
Şimdi çekerek yağlı.
Sadece çökelek yok. İçinde sebzeler de görüyorum.
Aynen.
Otlar görüyorum.
Evet, maydanoz var içinde. Böyle bunda yumurtalıyoruz böyle. Asıyoruz. Bunlar da sabahleyin gelen müşteriler istiyorlar, yiyorlar.
Hmm.
Güzelce ne? Afiyetle.
Bakın açtığımız hamurun arasına, bastığımız hamurun arasına çökelek koyuyoruz. Maydanozlu çökelek.
Tokat'ta sabah vazgeçilmez yağlıyı bilen bilir.
Bilmeyen de gelip yesin yerinde.
Aynen.
Kaç yıldır yapıyorsun ustam bu işi?
Dedemin yanında on iki yaşında başladım. Hala çalışıyoruz yani.
Dededen toruna geçen bir meslek.
Evet. Dördüncü kuşağız biz.
Dördüncü kuşak, wow.
Aynen.
Şimdi bu bastığımız, peynir döşediğimiz hamurları hemen atabiliyoruz mu fırına, yoksa yine beklemesi lazım mı?
Yok, bunlar dinlenmesi lazım. Her aşama dinleniyor. Dinlenmesi olmuyor. Yani yüzleri hep yırtılır.
Ne kadar dinlenecek şimdi böyle?
Yağlısı kabarmaz. Bu en az on beş yirmi dakika dinlenmesi lazım.
Şu anda çökelekli yağlımız ve sade yağlımız hazır.
Ya.
Fırına girmeye hazır.
Evet.
Birazcık dinlendireceğiz. Daha sonra götürüp fırına, taş fırına pişireceğiz.
Dinlenme. Evet, ondan sonra afiyetle yiyeceğiz.
En sevdiğim ana doğru geliyoruz. Ellerine sağlık ustam.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki işim fırıncıyla. Yaklaşık dört saat dinlenen yağlarımız şu anda fırına girmeye hazır.
Evet, aynen öyle.
Bedrettin'le beraber çökelekli, sade yağlarımızı fırına atacağız.
Bu sade olanı. Bunlar pişmemiş hali. Evet. Bu da çökelekliğin pişmiş hali.
Bakın bir taraftan atıyoruz, bir taraftan pişenleri çıkarıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Hemen çıkarmıyoruz tabii, çeviriyoruz. Üstü pişti yağların.
Arkası kızaracak.
Çeviriyoruz. Şimdi arkasını pişireceğiz. Gördüğünüz gibi her aşaması zahmetli.
Aynen öyle. Müşteriye verene kadar on iki kere elden geçiyor abi.
Odun ateşinde.
Odun ateşi abi özellikle. Doğalgaz falan değil.
Oo. Gördüğünüz gibi fırına atıyoruz, çıkarıyoruz. Atıyoruz, çıkarıyoruz. Sürekli çevirerek, kontrol ederek pişiriyoruz yağları.
Evet abi. Şu anda bakın sadeyi çıkarmak üzereyim. Bunlar arka tarafı. Arka taraflar her zaman az kızarır. Yüzü çok kızarır, arkası da çok kızarırsa çok gevrek olur. Tam bu yenecek kıvamda şu anda yani.
Kıvamı bu.
Evet abi.
Şu anda sadeler hazır, peynirliler de geliyor.
Bunlar sade peynirli yeni çevirdik. üç dakika sonra da peynirli çıkacak abi.
Oo. Bakın çeviriyoruz, atıyoruz. Çeviriyoruz, atıyoruz. İlk yüzünün pişmesi beş dakika, ikinci yüzü üç dakika. Tokat yağlısıyla başlayacağız güne.
Evet, şu anda çökelekli çıktı abi.
Bakın az önce çevirdiğimiz çökelekler şu anda çıktı.
Evet abi.
Hemen tadına bakalım.
Bak şöylesinin bir tane içini açayım abi istersen.
Hemen gösterelim ustam. Tokat çökeleklisi. Çökelekli yağ, yağlısı pardon.
Şöyle abi.
Bakın Tokat'ın
Çökelek içinde erimiştir. Evet.
bu peynirlisi. Bir de sade alayım. Yanına sadesi. Haydi bismillahirrahmanirrahim, tadına bakıyorum.
Hamur kat kat ayrılmış.
Evet, tel tel abi.
Tel tel, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık.
Evet abi.
Peynirle beraber, çökelekle pardon, peynir demeyelim, tokatlar kızıyor.
Evet, çökelek diyeceğim abi.
Çökelekle beraber çok güzel olmuş. Evet. Ustam ellerinize sağlık.
Afiyet olsun abi.
Neden tokatların sabahın ilk saatlerinde gelip sıraya girdiğini, yağ dediklerini şimdi anlıyorum.
Yağlı yediklerini anladın mı? Yemeden anlayamazsın.
Yemeyen anlamaz.
Evet.
Hemen yanına çay mı alıyoruz?
Evet abi. Hemen çay gönderiyoruz abi.
Yanımıza çayımızı alalım. Bu güzel yağları yiyelim ve ardından devam edelim. Tokat'ın tadını çıkarmaya.